Çok şükür bu badireyi de atlattık. Vallahi yedin kendini kaç gündür abla. Sanki senin yüzünden oldu.
Yok yok Gülistan. Bana bugün akşam olmaz kızım. Şöyle gelselerdi mi böyle el ele deseler ki barıştık. Ben de rahat bir nefes alsam ya.
Ablam kimsenin mahkemeyi falan taktığı yok konakta.
Ya.
Tabii. Ay bir şüpheleri olsa Faruk Bey alıp da Emir'i götürür mü İstanbul'a kadar?
Hı.
Yani ne diyoruz? Bir badireye daha Boran Konağı'nı tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Dileriz firmamızın başına musallat olan son beladır.
Bak durup dururken üzüntüden neşeye geçiş yaptım. Ay çok yaşa Gülistan be. Ay Allah çok yaşa.
Çocukları çok özledim ama.
Ay sus, ben de çok burnumda tütüyorlar vallahi.
Şey oynuyoruz Anastasya'yla.
Ne?
Yazı kapmaca oynuyoruz. <laughs> İçim sıkıldı vallahi.
E uğraşma sen de kızla işte.
Hah, geldi prenses.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Ne güzel şeyler yapıyorsunuz böyle.
Kolaysa başına gelsin Anastasya'cığım.
Ne gelsin başıma?
Yok kızım bir şey yok. O, onlar ne elindekiler?
Ha, bunlar şey yazın yıkadıkları.
Sen onları oraya bırak, ben onları halledeceğim.
Tamam.
Koy oraya gülüm. Heh, tamam.
Anastasya'cığım sen de istersen şeye başla, mamaya başla. Hı, kız. Ne var canım? Azıcık işin ucundan tutsun. Bomboş konak zaten. Bütün gün geziniyor ortalarda böyle. Harem gözdesi sanki. Ya bir şey diyeceğim sana. Bu böyle sana da son günlerde böyle bir, bir kikir kikir gelmedi mi?
Ha, biraz öyle geldi bana da.
Kız.
Ne oldu?
Son veliahtı kapmasın bu.
Gülistan, bana bak. Ben şunları yukarıya çıkartıyorum. Bu kızla daha fazla uğraşma, tamam mı? Vallahi o etlerini cırarım. O etlerini cırarım. Hadi. Hadi kolay gelsin.
Mis koktu mis. Yemin ediyorum sana kokuları ta kapıdan aldım Gülistan. Ne yapıyoruz?
Aşk olsun hayatım. Her zaman mis kokuyor burası, mutfak.
Ya senin mutfağın her zaman mis kokar da. <laughs> Anastasya bunlar bazen işkembe çorbası yapıyor. Ya bu işkembe bu kadar mı kötü kokar? Ne yapıyorlar biliyor musun? Bak işkembeyi böyle karıştırıyorlar. <laughs> Hiç güleceğim.
<laughs> Nazif, ben de seni bekliyordum.
Hayırlara çıksın.
Ee, kilerde bir şeyler gördüm de yatak odasına, yani çocukların odasına restore edecektim. Sen bana taşımaya yardım eder misin?
Rışım.
Erişim.
Rışım.
Aşkım rışım şey demek hani hallederiz demek. Hani mesela bir şey söyle bana, bir şey söylüyorsun hani rışım hani hallederiz oldu bitti.
Çok güzelmiş. De şey yapamazsın. E, Mustafa abiyi beklesen Anastasya. Çünkü e, Nazif'te şey var, e, fıtık.
Fıtık.
Fıtık var.
Fıtık.
Evet hayatım diyordun ya, ah diyordun, belim ağrıyor diyordun.
Ben mi?
Aa tamam anladım. Bel fıtığı. Ya ben sana bir arada masaj yapayım ya. Bakayım. Şurada değil mi?
Aha, Anastasya'cığım, Anastasya'cığım e, sen bir yaza bakıver, ağlıyor durur o çünkü şimdi.
Aa tamam.
Bende fıtık yok ki.
Ben sen yorulma diye diyorum. <gasps> Canım benim.
Gel.
Ay yan ışığım benim. <laughs>
<laughs> Senin canını yerim ben, canını.